Başka bir şey yok.
Oo, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stef'in oyunu inceliyoruz. Ay sıçtık. Bu arada daha iyi düzenleyebilir gibi ha. Mavi tuşa mı basayım?
İsa abi slottan başka bir şey daha vardı ya.
Dot ne oğlum?
Ondan da oynayalım. Ya hani şey var ya burada oynuyoruz.
Şu an mavi
Eğlence.
yüz seksen, yüz doksan.
Ne?
Aa,
İsa
yüz doksana kadar çıkıyor aslında.
İsa hiç yüz doksan dört ile gidiyor gibi değil yani.
Oha, drift'e bak sen.
Hani benim Tokyo, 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 Tokyo. Ben arkadaki tamamcıyım. Telif yemeyelim diye. İsa bak kulağım silindi. Kulaklarım açıldı bak. Ağırmaya başladı.
Drift'e bak sen anasını satayım. Mükemmel değil mi? Drift nasıl ama arkadaşlar?
Değil İsa, bu ses ne ya? Bak ses dışında başka ses koysa çok okey.
Olur ya, baş böyle yapmış demek. Böyle.
Bak şu an tabletin sesi o kadar kısık ama yine de geliyor bana.
Ya başka şey hareketler yok mu?
Yani çok oynadığın gibi ya.
İç, içten de oynayabilseydik iyiydi bu.
Ne?
İçten de koyabilirsin mesela ya kamera. Tuşa basıyordu koy giriyor.
Yapmak onun içinden yapmaktan daha zordu.
Heh.
Ay daha kolaydı.
Nasıl?
Onu onu içten gör
Koyuyorsun. <clears throat> Ben yaptım ya oğlum.
çok kolay.
Sen tuşa basıyordun.
Yap.
Koyduğun yere çıkıyordu öyle. Koyulabilir.
Tamam da İsa abi içini yapacaksın, önünü görmen için bir yer yapacaksın.
Ha içi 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 başka. İçini yapmak başka da. Hazır set almış bu. <clears throat> Hazır sette içte var.